Dağınık bir evi, çok dağınık ama çekmeceleri dağınık, her yer dağınık. Elinize vilada almışsınız, süpürge almışsınız, temizlemeye kalkışmak gibi. Bakınca bir sürü şey yapıyorsunuz. Evi süpürüyorsunuz, siliyorsunuz, tozunu alıyorsunuz. Ama bir kargaşa var. Yapıyorum aslında. Ben temizlik de yapıyorum ama hiçbir şey düzelmiyor, düzene girmiyor, olmuyor. Yapılması gereken önce o dağınıklığı toparlamak, her şeyi yerine yerleştirmek. Bunun yeri çekmeceyse o bir çekmeceye gitsin. Ortada kalmasın artık bu. Buna ihtiyacım yok şu an, o yerine kalksın. Her şeyi derleyip topladıktan sonra aslında kendi sürecinizi, yani temizliği yapıyor olmak. Diğer türlüsü hem hiçbir işe yaramamış olacak, yani hiçbir zaman layıkıyla tam anlamıyla bir temizlik yapmamış olacaksınız. Hem de inanılmaz şekilde bu çaba, ama çabanızın karşılığında gözle görülür hiçbir şey olmaması sizi yoracak. Evet, yerde belki hiçbir kırıntı olmayacak, süpürüyorsunuz çünkü. Ama bütüne baktığınızda hiçbir zaman bir şeyler tam anlamıyla yerine oturuyormuş gibi de gözükmeyecek. En sonunda temizlik yapmaktan tükeneceksiniz. İçimden hiç temizlik yapmak gelmiyor diyeceksiniz. Aynı yaşam gibi. Aynı anda dağınık bir alanın içerisinde o kadar çok şey yapmaya çalışıyoruz ki ilerleyemiyoruz ve diyoruz ki bir dakika, olmuyor. Ne yaparsam yapayım olmuyor ve benim artık içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Merhabalar, hoş geldin. Ben Tuğçe. Yaklaşık on iki yıldır spiritüel alanlar ve kişisel gelişim üzerine türlü türlü eğitimler alıyorum ve yaklaşık beş yıldır aldığım bu eğitimleri de birilerine yol arkadaşlığı ve koçluk yaparken kullanıyorum. Ama tabii ki yol boyunca yolculuk da bitmediği için tüm bu eğitimleri başta kendi hayatıma entegre etmeye özen gösteriyorum. Bu kanalda da hem kendi hayatımda derlediğim, topladığım ve fayda gördüğüm bilgileri hem de danışanlarımda fayda gördüğüm bilgileri elimden geldiğince sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Başlıktan da anladığınız gibi videonun konusu tükenmiş hissetmek. İçimden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Eski enerjim yok. Videoya başlamadan önce söylemek isterim ki eğer kendinizde anormal değişiklikler hissediyorsanız ve bu durum artık hayat kalitenizi gerçekten etkiliyorsa lütfen böyle videolardan yarar almak yerine bir doktora danışın. Çünkü bu videolar tedavi amaçlı değildir. Standart günlük hayatımızda hayatımıza entegre edebileceğimiz şeylerden bahsediyoruz sadece. Eğer durumun daha ciddi olduğunu düşünüyorsanız mutlaka bir doktora danışın. Bence işe tükenmişlik hissinin çok insani ve normal bir şey olduğunu kabul ederek başlayalım. Çünkü hiç kimse yoktur ki hayatının her döneminde, her gününde mütemadiyen çok enerjik, çok mutlu, çok neşeli ve her şeyi halledebilen aktif bir enerjide olsun. Hepimiz aynı dönemlerden geçiyoruz. Her şey gibi bu da çok normal.
Ama tabii ki vitrine o kadar çok takılıyoruz ki birileri hep aktif, birileri hep mutlu, birileri çok iyiymiş gibi gözüküyor. Ve biz de bu noktada kendimizi çok çok fazla sorguluyoruz, hatta yargılıyoruz. Bana kalırsa ilk başta, yani eğer bu tükenmişlik hissini yaşıyorsanız, içinizden hiçbir şey gelmiyorsa, eskisi kadar iyi hissetmiyorsanız bence ilk yapmamız gereken yüzleşme ve kabul etme. Yaptığımız büyük hatalardan bir tanesi iki bin yirmi beş yılını yaşarken bu yeniliklerde, bu değişmiş halimizle aynı şeyleri yaşarken iki bin on beşteki halimiz gibi yaşayalım istiyorum. iki bin on beşte mesela işte bekardın, evli değildin ya da bu kadar çok sorumluluğun yoktu, çalışmıyordun, bir kariyer hedefin yoktu, bir şeyler bir şeyler, çok mutlu, çok keyifli, çok kitap okuyan biriydin, çok film izleyen biriydin, çok gezen biriydin. Çok güzel, harika, müthiş. Geldik iki bin yirmi beş yılına, bir şeyler değişti. Belki kariyer hedeflerin var, belki daha yoğun çalışıyorsun, belki hayatında bir çocuğun var, çocuk sorumluluğu aldın, belki bambaşka sorumluluklar, belki bir hasta ailen, bir şeyler değişti. Öncelikle mevcut durumumuzla yüzleşip şu an hangi durumda olduğumuzu kabul etmemiz gerekiyor. Yani iki adım geriye çıkıp şu an benim güncel gerçekliğim ne? Hayatın hangi sürecinden geçiyorum? Şu anda ben dünyaya bir birey mi yetiştiriyorum? Bir çocuk mu yetiştiriyorum? Şu an benim bir kariyer hedefim mi var? Şu an benim bir ders çalışmak ya da sınavda başarılı olmak gibi bir hedefim mi var? Yani şu an ben hayatımın hangi sürecinden geçiyorum? Öncelikle iki adım geriye çıkıp mevcut durumu kabul etmemiz gerekiyor. Ve mevcut durumu yaşarken, iki bin yirmi beş gerçeğini yaşarken iki bin on beş yılındaki o halimizin de bize eşlik etmesini her zaman da beklememiz gerekiyor. Çünkü bir şeyler de kaçabiliyor. Yani hayata hem işte ben hem çocuk büyüteyim, hem de iki bin on beşteki kadar çok kitap okuyayım, hem de o kadar çok gezeyim, o kadar çok sosyal olayım. Her şey aynı anda aynı şekilde mükemmel olamaz. O zaman hayatının o sürecinden geçiyordun. Şu anda hayatının bu sürecinden geçiyorsun. Bu tam tersi de olabilir bu arada. O zaman evliydin, şimdi bekardın, her şey olabilir. Ama bir iki adım geriye çıkıp şu anda ben hayatımın hangi sürecinden geçiyorum ve nerede kendime haksızlık yapıyorum? Nerede her şeyin mükemmel olmasını bekliyorum? Belki de sadece içinden geçtiğimiz şu anki gerçek sürecin hem pozitif hem negatif hem düşmeli hem kalkmalı her türlü sürecini tam anlamıyla yüzde yüz yaşayabilmemiz için kendimize izin vermemiz gerekiyor. Yüzleşmeyi yaptıktan sonra aslında şunu kabul etmemiz gerekiyor. Peki ben ne yaparsam, neyi kabul edersem, neyi de kabule geçersem şu an içinden geçtiğim süreci tam hakkını vere vere yaşamış olurum. Yani artık neyi serbest bırakırsam, neyle mücadele etmeyi bırakırsam, çünkü çok fazla uyarıcı var. Beynimizde o kadar çok uyarıcı var ki her şeyi aynı anda çok iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Hem eğitim almaya çalışıyoruz, hem kitap okumaya çalışıyoruz, hem çocuk büyütmeye çalışıyoruz, hem ders çalışmaya çalışıyoruz, hem podcast dinlemeye çalışıyoruz, hem müzik dinlemeye çalışıyoruz, hem sosyalleşmeye çalışıyoruz. Ee, ya da bir sürü yabancı dil öğrenmeye çalışıyoruz. Bir sürü bir sürü bir sürü hepsini aynı anda çok iyi yapmak zorundaymışız gibi.
Ama değil. Şu anda bir kariyer hedefinizin olduğunu düşünelim ve neleri esnetirsem, neleri rahat bırakırsam, nelerde mükemmel olmaktan vazgeçersem tam olarak bu hedefime çok daha iyi odaklanabilirim. Tam olarak burada çok daha kalabilirim, hakkını verebilirim. Yüzleşip kabul etmek ve bazı şeyleri serbest bırakmak aslında bize ikinci maddeyi doğuruyor. Ee, canımızın sıkılmasına izin vermek. Zaten benim canım çok sıkılıyor, İçimden hiçbir şey gelmiyor. Ne demek canımızın sıkılmasına izin vermek? Gerçek anlamda canımızın sıkılmasına izin vermek. Dışarı çıkıyoruz, yürüyüş yapıyoruz. Ee, kulağımızda kulaklık, bir taraftan podcast dinliyoruz. Ne tam anlamıyla yürüyüş yapıyoruz, ne tam anlamıyla o podcast'i dinliyoruz. Oradan çıkıyoruz, e, WhatsApp'ta birine cevap veriyoruz ya da şu an bu videoyu izliyorsun. İzlerken başka şeyler düşünüyorsun, yorumları okuyorsun, dönüp birine cevap veriyorsun, hiç durmuyor. O kadar çok uyarıcı var ki, o kadar çok uyarıcı var ki ne yapıyorsak tam olarak sadece onu yapmamız ve bazen de hiçbir şey yapmamamız gerekiyor. Evet, gerçekten canımızın sıkılmasına izin vermemiz gerekiyor. Bunu şey gibi düşünün. Hani iki yaşından küçük çocuklara telefon ve tablet, televizyon neyse yasaklanıyor. Çünkü o kadar fazla uyarıcıyı e, beyinlerin uygun olmadığı söyleniyor doktorlar tarafından ve hatta beynini e, olumsuz yönde etkilediği söyleniyor. Bizim için, yetişkinler için böyle bir şey söylenmese bile bu kadar çok uyarıcı, yani telefon, tablet, televizyon, kulaklıkla podcast dinlemek, o anda başka bir şey yapmak, WhatsApp'tan birine cevap vermek hiç durmuyor. Beynimiz durduğu zamanlarda default moda geçiyor ve daha faydacı, daha üretken, daha çözüm odaklı, daha anda olmaya başlıyor. O yüzden aslında o kadar çok düşünürken ve o kadar çok uyarıcıyla ilgilenirken beyni çalıştırmıyoruz. Tam tersine yormuş oluyoruz. Çünkü beynimiz durduğu zamanlarda daha kaliteli çalışıyor. O yüzden durmak ve kendimize canımızın sıkılması için zamanlar ayırmamız mutlaka gerekiyor. Tıpkı yine bir çocuk örneği gibi düşünün. Eğer telefon, televizyon, tablet hiçbir şey olmazsa o çocuk kendi kendine oyun üretebiliyor. Kendi kendinin can sıkıntısını giderebiliyor ve bir takım öfke patlamalarından, sinir krizlerinden kurtulabiliyor. Bunu hepimiz görüyoruz ve durduğumuz zamanlarda o kadar güzel kaynakla bir bağlantı oluşuyor ki birçok zaman cevap gelmeye başlıyor. Yani şu an kendimi çok huzursuz, çok mutsuz ya da çok öfkeli ya da çok özgüvensiz hissediyorum. Ya da hiçbir şey yok gibi, her şey rayında gibi ama ben mutlu değilim. Bir şey var, içimde bir boşluk var anlamlandıramadığımız. Anlamlandıramadığımız her şeyin cevabı da aslında o durduğumuz zamanlarda geliyor. Ee, üst benlikle iletişim kurulmaya başlıyor ve şey diyorsunuz, kaynağı ne? Yani şu an ben kendimi aşırı öfkeli hissediyorum. Hiçbir şey de olmadı. Kimseyle de kavga da etmedim. Hiçbir şey olmadı. Peki bunun şu an kaynağı ne?
Neden bunu hissediyorum? Aslında kendinizle iletişim kurmaya başladığınız bir alan. Karşınıza kendinizi oturtup belki kendinize kahve içtiğiniz, bir bitki çayı içtiğiniz bir an. Hatta bunu aile terapistlerinde sevgili saati olarak da adlandırırlar. Yani eşinizle her şeyi kapatıp bir kahve saati yapın ve hiçbir şey uyarıcı olmasın. Sadece birbirinizin gözünün içine bakmaya ve sohbet etmeye odaklı olun derler. Durmak her zaman şifadır. Hiçlik meditasyonu da diyebilirsiniz ya da hiçbir şey yapmamak da diyebilirsiniz. Bir bitki çayı içmek, bir kahve içmek ya da hiçbir şey yapmamak, ay ışığını izlemek ama durmak. Durmamız için, canımızın sıkılması için kendimize çözüm üretmemiz gerekiyor. Mindfulness konusunda biraz farkındalığınız varsa ne yapıyorsanız onu yapmanız, sadece onu yapmanız o kadar sağlıklı ve o kadar kıymetli bir şey ki yürüyüş yapıyorsanız sadece ayağınızın bastığı zemini hissetmeye odaklı. İşte denize, ben Karşıyaka'da yürüyüş yapıyorum. Denizi görmeye, dalga sesini görmeye odaklı olmamız. Canının sıkılması için kendine alan açan insanlar bir süre sonra o kadar çok etiket arkası okumuşlar, can sıkıntısından erteledikleri işleri yapmışlar. Bu da inanılmaz içsel huzuru bozan bir şeydir. Yani ertelediğimiz, bir ara yaparım, bir ara yaparım, bir ara yaparım deyip ama telefona bakmaktan yerimizden kalkamadığımız şeyler zaten direkt iç huzurumuzu bozan şeyler ve o can sıkıntısı alanlarında ertelediği birçok işini yapan insanlar. Hatta durduk yere normalde hiç ilgi duymayacağı şeylere ilgi duyanlar. Dur ya canım sıkıldı, bir kalkıp bir kek çırpayım ben ya, iki dakika bir kek çırpayım diyen. Bir şekilde aslında kendimize canımızın sıkılması için alan açarsak çok daha sosyal ve aktif insanlar olabiliyor. Yani işin özetinde konu ne olursa olsun her zaman, her konuda iki adım geriye çıkıp şu anki gerçeklik ne? Yani olmasını istediğim gibi, olması gerektiği gibi, şu olması gerekirdi, şu an burada olmam gerekirdi, şu an şunu yapıyor olmam gerekirdi değil de olan ne? Şu an gerçek ne? Sadece bu. Tamam. Gerçek buysa şimdi ne yapabilirim? Bu gerçeği kabul edip bunu kendim için en verimli şekilde nasıl kullanabilirim? Yani mükemmeli oluşturmayı ve aramayı bırakmak. Belki işinden mutlu değilsin, belki başka bir şey var ama şu an bu gerçeklik. Değiştirebiliyor muyum bunu? Bunun için bir aksiyon alabiliyor muyum? Bu işten ayrılma gibi, başka bir işe başlama gibi bir şansım var mı? Yok. Yoksa o zaman bunu kabul edip bu kabullenişle şimdilik ne yapabilirim? Varsa zaten hemen aksiyona geçeyim. Varsa zaten değiştireyim. Ama bir şekilde şikayet etmeyi bırakıp, üzerine çok düşünmeyi bırakıp iki adım geriye çıkıp gerçekliği olduğu gibi görüp kabul etmek ve bu süreci yaşamak için kendimize biraz fırsat sağlamak aslında.
Bunun için bugün
Biraz bu konu üzerine bunları konuşmak istedim. Umuyorum sen de küçük küçük farkındalıklar uyandırmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.